Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani Rize Kömürcülerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda kim var? Yanımızda kim var? Kim? Biz tanıyoruz ama isim soyisim bizimki.
Nurettin Avcılar, Kömürcüler Köyü'nde ikamet etmekteyim.
Evet, e, yaş kaç?
Yaş e, altmış dört.
altmış dört. Allah sağlık versin Nurettin abi, Rize'de yaşıyorsun.
Evet.
E, ben de biliyorsun avcıların eniştesiyim. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Biliyorsun. Kaç çocuk var Nurettin abi?
Benim iki çocuk var. Bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın. Hanım senin nereli? Soralım.
Hanım yabancı değil, amcamın kızı.
Amcan oğlu. Sen nasıl evlendin? Daha sevdalık mevdalık burada mı sen?
Yok, eskiden e, sevdalık <laughs> mevdalık yoktu yani. Görücü usulü ya.
Diyoruz ya. Ne iş yapar? Minibüsün falan değil mi?
Ben kırk sene minibüsçülük yaptım.
Şimdi?
Ee, şimdi e, artık yaşlandı.
Bırak.
kırk sene bezildi yani. Ee, bıraktım.
Evet.
Ee, minibüsümü de sattım. Plakamı da sattım.
Diyorsun yani.
Kendi binek arabam var. Ondan şöyle ya Allah'a şükür.
Para buldum diyorsun. Değil, değil mi? Durum durum iyi değil mi? İhtiyacın yok.
Allah'a şükür. Allah'a.
Çayla mayla diyorsun, uğraşacağım diyorsun.
Evet.
Yayınları izliyor musun?
Ee, izliyorum.
İzliyorsun. Ee, buradan e, anne baba rahmetli değil mi?
Annem babam rahmetli olmuş.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Biz beş kardeşiz.
Ölen var mı?
Ama kardeş sayılmaz yani.
Ölen var mı?
Yok.
Beş kardeşsiniz değil mi? Beş kardeş.
Esas e, beş kardeş derken sekiz kardeşi.
Ha.
Üç kız kardeş, e, beş erkek.
Tamam. Ha. Tamam. Ben sekiz sekiz tane maşallah.
Evet.
Buradan ne söylemek istersin? Sağ olasın. Eyvallah. Ne söylemek istersin seni izleyenlere, sevdiklerine yayın aracılığımızla?
Selamlar yolluyorum.
Selamlar yolluyorsun.
Evet.
Eyvallah. Nurettin abi, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Değerli izleyiciler, yani Rize Kömürcülerden gerçekleşen Nurettin Avcılar abimiz de e, sevdiklerine selam gönderdi. Selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı asıllı kamera yayından çıkardı. Teşekkürler.